Merhaba Meryem.
Merhaba.
Influencer slash YouTuber olmanın gücü en çok hangi alanda kullanıyorsun?
Ben etkimi daha çok pozitif anlamda kullanıyorum. Paylaşmış olduğum videolarla, fotoğraflarla daha çok insanları pozitif anlamda etkilemeye çalışıyorum. Örneğin e, videomu izleyen veya fotoğrafıma bakan birisinin o gün canı sıkkınsa veya mutsuzsa e, on sekiz dakikalığına mutlu olarak ayrılmasını istiyorum YouTube kanalımdan. Ve insanlardan da pozitif bir geri dönüş aldığımda gerçekten çok mutlu oluyorum.
Hangi alanlarda güçlü olduğunu düşünüyorsun?
E, ben bir şey yapılması gerekiyorsa mutlaka yapıyorum. Örneğin e, bana Meryem bu videonun güzel olması için şunu yapman gerekiyor dersen ben onu mutlaka yaparım. Yani aklıma koyduğum şeyi bir şekilde yapıyorum. Çok korksam bile e, bir cesaret bir şekilde o işi hallediyorum.
Hayatın boyunca en güçlü hissettiğin an hangisiydi?
İşte bakın bu da e, az önce soruda bahsetmiş olduğum şeylerden birisi. Hayatım boyunca en güçlü hissettiğim an bungee jumping yaptıktan sonra. Çünkü gerçekten o cesareti gösterebilmek benim için çok zordu. Yukarıda bir e, iki dakikalığına öldüm öldüm dirildim ve aşağıya indiğimde sürekli şöyle diyordum. Meryem sen bunu yaptın, bunun üstesinden geldin. Artık bundan sonra yapamayacağın hiçbir şey yok. Çünkü biliyorsun ki düşmek zaten insanın doğasına başlı başlı, başlı başına çok aykırı bir eylem. Gerçekten hayatımda yapmış olduğum en zor şeylerden birisiydi ama aynı zamanda çok da güçlü hissetmiştim kendimi.
Peki hayatın boyunca en güçsüz hissettiğin an hangisiydi?
Hayatım boyunca en güçsüz hissettiğim an. Açıkçası ben e, kendimi öyle çok güçsüz hissetmiyorum. Çünkü dediğim gibi illaki işin e, ucunda pozitif bir yanı görebiliyorum. Tamam Meryem, şu an bu şekilde oluyor ama bak pozitif bir yanı var. Buradan ilerlersen bu işi düzeltebilirsin diyorum. Fakat e, üniversitenin ilk yıllarında e, kendimi çok güçsüz hissediyordum açıkçası. Çünkü e, çok sevmediğim bir bölüme gidiyordum. Çok zorlanıyordum ve sürekli hayatımın sonuna kadar ben sevmediğim bir işimi yapacağım diye çok korkmuştum ve o zamanlar kendimi gerçekten çok güçsüz hissetmiştim. Buradan da insanlara şöyle bir mesaj verebilirim. Arkadaşlar, sevmediğiniz bir bölüme gitmeyin.
Makyajında gücü yansıtan ürün hangisi?
Maskara diyebilirim. Çünkü maskarayı sürdüğün anda gerçekten bütün makyaj bir anda değişiyor.
İçindeki gücü makyajına yansıtacak olsan hangi renkleri kullanırdın?
Bu tam benim sorum, biliyorsun. Kanalımda bir sürü renk videom var ve renklerin anlamlarına da o yüzden birazcık hakimim. Ben içimdeki gücü makyajıma yansıtacak olsam kesinlikle mor rengini seçerdim. Çünkü mor rengi e, gücün, asaletin ve mutluluğun rengi.
Bu zamana kadar yaptığın ya da yaptırdığın en güçlü makyaj nasıldı?
Bugüne kadar yaptığım veya yaptırdığım en güçlü makyaja hmm, ne diyebilirim? Yine kanalımda bir videosu var. Genelde böyle videolarla birlikte ben değişik makyajlar deniyorum. Blackpink grubundan Lisa'nın makyajını yapmıştım. Kendisi e, en çok takipçisi olan K-pop yıldızı. Tam otuz dokuz milyon takipçisi var ve gerçekten sayfayı her yenilediğinde bir milyon falan artıyor. Hem kendimi çok mutlu hissetmiştim o makyajı yaptığımda hem de e, çok güçlü hissetmiştim.
Makyajda güçlü yanın neresi? Göz makyajı olabilir, ten makyajı olabilir.
Bu soruya sanırım göz makyajı diye cevap verebilirim. Çünkü e, bence çok farklı şeyler deneyebildiğim bir alan. Çok fazla renkle oynayabiliyorsun. O yüzden ben göz makyajını seçiyorum.
Zor bir gün geçirmişsin. Tüm gün toplantılar, çekimler, koşturmaca. Zor ayakta duruyorsun neredeyse. Ama akşamına en yakın arkadaşının doğum günü partisi var. O yorgunluğu atıp daha güçlü görünmek için makyajında neye yoğunlaşırsın?
Direkt olarak ben ten makyajıyla e, makyajımı canlandırmaya çalışırdım ve Beaulis'in Burn It Bronzer'ını kullanırdım. Zaten direkt olarak yüzüme bir canlılık gelirdi, yüzümdeki hatlar belirginleşirdi ve bu şekilde güne devam ederdim.
Güçlü makyaj deyince aklına ilk hangi ürün geliyor?
Aklıma direkt olarak maskara geliyor. Hatta şu anda da bakın elimde ne var? Beaulis'in Maximize It ve Load It maskaraları.
Peki Meryem, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel sorular sordum. Ben de çok keyif aldım. Bir sonraki röportajlarımız için arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda buralardan da diğer videolara gidebilirsiniz. Bay bay.